Bir ejder vadiyi koruyordu. Ama kibiri yüzünden cennetten kovuldu. Bizi suçladı. Şimdi buz gibi bir zindanda bizi yok etmeye hedefliyor. Tek umudumuz benim çırağım Skunk.
Yo, Skunk Fu, dünyanın düzenini dengelersin. Yaşlı bilge panda ve kardeşlerin nesin? Tilki, tavşan, domuz, yılan ve arılar. Ördek kaplana karşı ninja maymunlar ve babun. Kötü ruhlu ejder Skunk'ı yenemez, onu alt edemez. Göldeki ejderden koruyalım vadiyi. Aklımız ve gücümüzle kullanalım dümeni. Yin, yang ve gölge boksu tekniği. Maymunlar hoplar ama yenemezler yüreği. Yo!
Üçkağıtçılık sanatı.
Aa! Aa! Ay, uy, al bakalım. Aa! Ninja, ninja tekniği. Aa!
Hey baksana, baksana sen.
Aa!
Kes şunu. Şu Kung Fu'yu başka bir yerde dene.
Uu!
Benim süsümü bozuyorsun.
Süsü mü? Sen süsün ne olduğunu bile bilmezsin.
O, bu da nesi?
Ninja maymunlarının seslerine benziyor. Ben bakarım. Siz hepiniz burada kalın.
Etkili bir plan.
Evet, biz de buradan izleriz.
Bir kurbağa boğdunuz veya pimpon oynarken hile yaptınız. Kendinizi nasıl savunacaksınız? Artistlik yeteneğiniz mazeret olamaz. Sizi vatan hainliğiyle itham ediyorum. Ve cezalandırma görevi de bir tabii bana düşüyor.
Oo.
Ninja maymunları kolonisi adına aforoz edilmene karar veriyorum. Hazır. Nişan al. Ateş!
Ay. Öküz, koş buraya gelin çabuk.
Ha?
Ah, zavallı çocuk, ne dediğini anlamıyorum ki.
Hey, öküz maymunca konuşabiliyor.
Sahi mi?
Evet, konuşuyorum ve Yunusça da biliyorum.
Ha, pekala.
Merhaba diyor.
E, başka bir şey demedi mi?
Kuş, bana da biraz çürümüş meyve ayırır mısın?
E, konuya dönemez misin?
Pekala. Ejder'in kurallarına uymamaktan ve koloniden kovulmaktan söz etti.
Bu harika bir haber.
Aa, aa, sahi mi?
Evet.
Hey, onu bizim tarafa alalım.
Bir ninja maymununu evine götüremezsin. Sana da ihanet eder.
Ama artık onun düşmanları bizim de düşmanlarımız. Biz artık dostuz demektir.
Ee, benim aklım karıştı.
Senin kaygılanmana gerek yok. Hadi onu temizleyelim.
İşte bunu çok iyi anladım. <laughs>
Ay. Evet, panda ile görüşene kadar bekle. Seni bizim tarafa aldığım için benimle gurur duyacak.
Buraya bir maymun getirmekle beni çok hayal kırıklığına uğrattın ufaklık. O ejderin ajanıdır.
Ah, olamaz. Onu meyveyle taşlamışlar.
Küçük Skunk, babun onu öyle görmeni istedi.
Ben kandırılmadım efendi panda.
Hiçbir zaman unutmayalım. Ejder üçkağıtçılık sanatının efendisidir. Ve her zaman da öyle kalacak. Onun ajan olduğunu anladığımızı ona sezdirmeyelim ufaklık. Önce onun iç yüzünü anlamaya çalışalım.
Gerçeği ondan tekmeyle dökmeye ne dersin?
Heh. Hayır genç Skunk, bu maymunla sen de ancak üçkağıtçılık sanatıyla baş edebilirsin.
Aha!
Skunk, gülümse ve el salla.
Maymun benim yeni arkadaşım. Sana çevreyi gezdireyim. Vadimizin iç işlerinden haberdar olmuş olursun. Tavşan en akıllımızdır. Günlerini evrenin sırlarıyla meditasyon yaparak geçirir. Ee, dövüş mü? <laughs> Hayır, tavşan dövüşe inanmaz. Onun barışçı ve ruhani bir yapısı vardır. Sen burada bekle.
Hı.
Hey tavşan!
Hı?
Burada ne yapıyorsun?
Nöbet görevi Skunk. Bütün gün buradaydım. Biraz aksiyon için neler vermezdim.
Hey, orada bir maymun mu var yoksa?
Maymun mu? Maymun. Aa!
Hey tavşan!
Ne?
Ee, söylemeyi unuttum, o artık bizim tarafımızda.
Hı? Hoş geldin arkadaşım.
Ee, artık tavşanla tanıştın. Şimdi de kaplanla tanışmalısın. O büyük bir savaşçıdır. Ejderle bile savaşmıştır.
Ürküten sesler. Skunk.
Seni bir maymun sanmıştım.
E, çok garip bir benzetme. Maymun kaplanla tanış. Bizim en cesur savaşçımızdır.
Maymun.
Kaplan, bu maymun bizim tarafımıza geçti artık.
İyi ki söyledin. Yoksa onun canını yakabilirdim. Ejder'in her düşmanı benim için bir dosttur. Benim Ejder'le yaptığım dövüşü duymuş muydun sen? İnanılmazdı doğrusu.
Orada bir örümcek mi var yoksa?
Nerede? O, o, onu bulun. O, onu öldürün.
Bir dakika. Yanlış görmüşüm.
Ah, öyle olduğuna çok sevindim. Ah, benim gitmem gerek. Yapacak cesur savaşçı işlerim var başka yerlerde.
Şimdi de vadi hayvanlarının beynini sana tanıştıracağım. Sana bunu söylememem gerekiyordu. Ama bu gece gizli savaş komitesini toplayacaklar.
Merhaba Skunk. Hareket etme Skunk. Tepende bir maymun var.
Evet ama artık bizim tarafta domuz.
Yani bir dost gibi mi? Biz en iyi arkadaşlar olacağız.
Ona senin ne kadar akıllı olduğunu söyledim domuz.
Kim, ben mi? Ha, evet ben. Ben bir dahiyimdir. Hiçbir şey hakkında her şeyi bilirim. Tipik domuz kişiliğidir. Oo, oo, beni anladın mı? Yuhuu! Hey, yaşasın!
Domuz ama maymun nerede?
Yuhuu! Neden? Burada işte. Hey, gitmiş. Bu dünyadaki en iyi arkadaşım gitmiş. Ama neden? <laughs> Buldum. Hapşu. Aa, çok şiddetli hapşırmışım.
Pekala genç Skunk. Arkadaşının ajan olup olmadığını öğrenebildin mi?
Şey, eğer ajan olsaydı bu kadar dayanamazdı.
Hmm.
Belki de biz yanılıyoruz efendi panda.
Bu mümkün. Kara bulutlar her zaman yağmur getirmez.
Rapor, vadi hayvanlar hakkında ne öğrendin? Aha. Efendim, efendim, işe yaradı. Ah, ay, of, aman aman aman, ah. Uh,
Ah.
uh, işe yaradı efendim.
Tabii yarar. O yumuşak yürekli ahmaklar bir zavallı terk edilmiş maymuna kıyamazlardı. Neler öğrendim?
Tavşan gerçek bir barışçıl ruh. Kaplan en cesur savaşçıları ve domuz da gerçek bir lider. Ay, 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 oh, oh.
Ne?
Of, of, ay, ay, ay. Tabii ben de buna inanmadım efendim. Tabii ki inanmadım. Ama şunu dinleyin. Bu gece vadi hayvanları bir gizli savaş komitesi kuracaklar. <laughs> Ay, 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 ay. <laughs>
İyi de buraya bizi neden çağırdılar ki?
Evet, evet, evet. Hı, doğru.
Hiç anlayamadım.
Evet. E, haklısın tabii.
Ha.
Hı.
Hı.
Savaşçılar, bu toplantıyı yapmamın amacı size akıllı ve bilge liderimizin planını açıklamak. Efendi domuz.
Efendi domuz mu?
Ne?
Ben mi? Plan mı? Ben incirleri tartışacağız sanıyordum ama.
Domuzun kararına göre gün doğumunda Domino Tepesi miydi efendim?
Öyle mi? Orası mı? Evet, orasıydı. Domino Tepesi. Lütfen benim dahi planımı anlatmaya devam et asker panda.
Evet, evet efendim. E, Tabii. İşte ejdere saldıracağımız stratejik nokta orası.
Evet.
Plan bu muydu yani?
Gün doğumu biraz erken değil mi acaba?
Herkes beklesin. General Domuz yeni bir istihbarat aldı. Yarın savaş olmayacak arkadaşlar.
Ne? Savaş yok mu?
Oh.
Hı.
Evet, bu çok iyi oldu.
Kaygılanma asker. Farklı savaşlar olacak. Farklı zaferler. Söz veriyorum. Peki istihbaratı nereden almıştım?
Bu savaş çok parlak bir zaferle sonuçlanacak.
Günaydın babun.
Ha?
Merhaba maymun.
Planınızı biliyorum panda. Kendinizi kolla. O. Askerlerin nerede senin?
Askerlerim mi? Ya işte yanı başımda.
Ah.
<laughs>
<laughs> Daha da komiği var. Siz hepiniz burada toplanmışken tavşan sizin muz depolarınızı boşaltıyor.
Oh.
Skunk, rica etsem.
Iı, sıkan gücüme böyle geçer. Dönme dolap hamlesi.
Oh, ay, oh, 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 salaklar, şunu tutsanıza. Ah, ah.
Vay! Planımız geri tepti. Oh, oh.
Ne savaştı ama ne dövüştü.
Oh, oh.
Her yer maymun doluydu. Ama biz kazandık. Yoksa ben müthiş bir lider miyim acaba?
Sadece çok ağır bir lidersin.
Hı?